Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıralı güzel bir model çalışacağız. Siyah ipimle zürafamı atmıştım arkadaşlar. Yine siyah ipimi buraya sabitledim. Yandaki zürafaya batarak buraya bir zürafa yapıyorum. Bu zürafamın içine batarak yukarıya çıkıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Sonrasında yandaki zürafaya ipimizi geri indiriyoruz. Bu indirdiğimiz ipin içerisinden batarak ipimizi yukarı tekrar çıkarıyoruz. Buraya bir pırpır daha yapıyoruz. Tekrar yandaki zürafaya ipimizi indiriyoruz. Yine buradaki boşluğumuza batarak yukarıya çıkarıyoruz. Bu şekilde inip çıkarak toplamda bu küçük pırpırlardan 5 tane elde etmiş olacağız arkadaşlar. Yandaki zürafaya iniyoruz her seferinde. Yukarıya geldiğimizde bir küçük pırpır yapıyoruz. Tekrar ipimizi yandaki zürafaya aşağıya geri indiriyoruz. En son buraya 5. pırpırımı da yapıyorum. Şu şekilde pırpırları sayarak 5 tane pırpır elde ettim. Şimdi tekrar ipimi yandaki zürafaya indiriyorum. 6 tane zürafayı boş atlayalım arkadaşlar bu şekilde.
Sonrasında yine burada oluşturmuş olduğumuz kaya gibi bir modeli buraya da çalışacağız arkadaşlar. İnip çıkarak buraya pırpırlar yaparak bu dağımızı oluşturmuş olacağız. Yine 6 tane zürafayı boş atlayacağız arkadaşlar. Sonrasında yine bu yapmış olduğumuz kayalardan yaparak alt sıramızı oluşturacağız arkadaşlar. Ben bu sıramı tamamlayıp geleyim. Alt sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi birlikte aralarındaki çiçeklerimizi oluşturalım arkadaşlar. Buradaki üçüncü zürafamın içerisine pembe ipimi sabitliyorum. Dördüncü zürafamı da batarak buraya bir zürafa, yani boşluk yapmış oluyorum arkadaşlar. Sonrasında bu boşluğun içerisine tekrar geri dönüyorum. Buraya 5 tane pırpır yapıyoruz.
5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi ipimi baştaki pırpırımın içerisine batırarak başa alıyorum bu şekilde. Buraya bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında her bir pırpırıma batarak zürafa atarak devam ediyorum. 4 zürafamız oldu. Tekrar ipimizi başa alıyoruz. Başa aldığımız yere bir tane pırpır yapıyoruz yine. Tekrar zürafa atıyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum. Başa aldığım yere bir tane küçük pırpır yapıyorum. Kenarlarımızı oluşturuyoruz. Kenar pırpırlarımızı bu şekilde. Tekrar zürafa atıyoruz. Başa alarak yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Son bir zürafaya da tekrar batarak yukarıya çıkıyoruz. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Sonra aşağıya inerek hem ipimizi aşağıya indirmiş oluyoruz, hem de yanlarına pırpırlar yapmış oluyoruz arkadaşlar bu şekilde. En sonda burada yapmış olduğumuz pırpırın da içine batarak ipimizi hem indiriyoruz hem buraya da bir tane pırpır yapmış oluyoruz.
Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi diğer renklerini de buralara hazırlayıp geliyorum ben modelimin son haliyle. Yine sonuncuyu da birlikte yapalım arkadaşlar, daha anlaşılır olsun. 5 tane pırpırımı yaptım. İpimi başa alıyorum. Bu başa aldığım yere bir tane küçük kenar pırpırımı yapıyorum. Buradaki pırpırlarımı batarak zürafa atıyorum. Sayımız 4. Bu sayıyı 4, 3, 2, 1 diye yukarıya azaltarak çıkacağız arkadaşlar. İpimizi başa alıyoruz ve başa aldığımız yere bir pırpır yapıyoruz. Sonrasında zürafalar atıyoruz. Ve sayımız 3. Şimdi tekrar ipimizi başa alıyoruz. Buraya kenar pırpırımızı oluşturuyoruz hemen. Sayımız 2 oldu. Tekrar ipimizi başa alıyoruz. Kenar pırpırımızı oluşturuyoruz. Bir zürafa atıyoruz ve sayımız 1 oldu arkadaşlar. Bu zürafanın içerisine de batarak yukarıya çıkıyoruz. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Bir tanesi bu tarafa, bir tanesi diğer tarafa gibi olsun diye iki tane yapıyorum ben. İsterseniz 3 tane de yapabilirsiniz buraya. Sonrasında buradaki kenar boşluklarımıza batarak pırpırlar yapıyoruz ve ipimizi aşağıya indirmiş oluyoruz. Sonra buraya kenar boşluğuma batıyorum. Hem pırpır yaptım hem ipimi indirdim arkadaşlar. Tekrar En son pırpırımız için de burada altta oluşturmuş olduğumuz kenar, buradaki en son pırpırımızın içerisine batıyoruz. Pırpırımızı yaparak modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde ben pembe, böyle tatlı bir mavi ve yeşil tercih ettim arkadaşlar. Siz istediğiniz renk tonlarıyla yapabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.